Romanya'da yapılan Ümitler Avrupa Kupası Judo Turnuvası'na milli takım adına katılan Edirne Judo Olimpik Spor Kulübü sporcusu Elif Başkut, 70 kilogramda bronz madalya aldı. Hedefleri doğrultusunda adım adım ilerlediğini söyleyen Elif Başkut, en büyük hedefinin Avrupa Gençlik Olimpiyatları, Avrupa Şampiyonası ve Dünya Şampiyonası'na hazırlandığını ve şampiyon olmak istediğini belirtti.
Avrupa Gençlik Olimpiyatlarına ve Avrupa Şampiyonası ve Dünya Şampiyonası'na hazırlanıyorum. Türkiye şampiyonluklarım var. Şimdi Romanya'da yapılan Avrupa Kupası'nda 3. oldum. Judoya hocam okula tanıtıma gelmiş ilkokuldayken oradan merak salıp başlamıştım. Hedefim tabii ki şampiyonluk, bayrağımı dalgalandırmak.
Sporcusunun milli takımı temsil ettiğini vurgulayan Trakya Üniversitesi Kırkpınar Spor Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Şengül Demiral, sporcuyu şampiyonaya en hazır bir şekilde götürmek için yoğun bir şekilde destek olduklarını söyledi.
Bu hafta sonu yapılan Romanya'da yapılan Ümitler kategorisindeki turnuvada artı 70 kiloda 3. oldu. Bu sporcumuz milli takım adına yarıştı. İlimizin sporcu eğitim merkezinde yetiştirdiğimiz bir sporcu. Aynı zamanda kulüp olarak da Edirne Judo Olimpik Spor Kulübü'nün sporcusu. İl Müdürlüğü destekleyerek sporcularımızı burada antrenman veriyoruz ve antrene ediyoruz. Milli takıma seçmelerinde Türkiye şampiyonu oldu. Milli takım adına bu yıl yapılacak olan Avrupa ve Dünya Şampiyonası'nda ve Gençlik Oyunlarında ülkemizi temsil edecek. Bu turnuvada bu açıdan önemliydi. Sporcumuz burada bronz madalya aldı. Şimdi antrenmanda onların analizini yaparak ülkemizi kürsüde şampiyon olarak ve İstiklal Marşı'nın okunması için gerekli psikolojik eğitimde vererek en hazır bir şekilde götürmek için yoğun bir şekilde çalışmalarımızı arkamızda gördüğünüz antrenman grubuyla, ekibiyle beraber yürütmekteyiz.
Öte yandan Trakya Üniversitesi Judo takımı bugün başlayan ve 16 Mayıs tarihine kadar Afyon ilinde yapılacak olan Üniversiteler Arası Türkiye Judo Şampiyonası'na katılacak.